Herkese merhaba beğendiniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Survival serimize kaldığımız yerden 47. bölümle devam ediyoruz arkadaşlar. 30. bölüm gibi ara verip 3 ay sonra comeback yapıp üstüne 17. bölümünü çektiğimiz serimiz son gaza devam ediyor. Biliyorsunuz bu seriye ara vermiştik. Krallığa başlamıştık, Krallık SMP'ye ve bu seri böyle hep aklımda kalmıştı. Yarım bırakmak istemiyordum arkadaşlar. Projelerimi en azından tamamlamak istiyordum ve geri dönüş yapıp böyle bir kale yaptık ve bugün bu kalenin arkadaşlar arka taraftan gizli bir geçişi yapacağız. Sizler de çok yazmışsınız zaten. Bunu nasıl böyle bir şey karar verdik arkadaşlar? Bazılarınız hatırlar, bazılarınız hatırlamaz. Birkaç kere düştük, öldük falan. Spawn'ımız buraya arkadaşlar. Aa, burada ne var? Ha, crafting sandım. Buradan spawn olduk mesela. Koşa koşa gidiyoruz abi. Buraya geliyoruz. Hoppa, buradan girişi yok arkadaşlar. Tek şuradan veya şuradan dolanmak zorunda kalıyoruz. Yani kalenin herhangi bir başka girişi yok. Arka bir girişi yok. Bugün şu aşağı tarafımızdan arkadaşlar bir giriş yapmaya çalışacağım elimden geldiği kadar. Kalemizi elimizden geldiği kadar güzelleştirmeye, bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Buradan bir tünel yapacağım. Yani burasını biliyorsunuz kadim base'imizi yapıyoruz ve bu tarafını yapamadık maalesef. Dışarı çıkıyordu. Biz de dedik ki aynısı olmasına gerekiyor, kafamıza göre değerlendiriyoruz. Bu duvarları da şu çatlak taş tuğlayla bilmem neyle bir çevirelim dedik de bir arada onu yaparız. Yapmasak da canım sağ olsun. <laughs> Yalnız bunları buradan kaldırmamız gerekiyor arkadaşlar. Burayı açacağız çünkü. Hatta ben öncelikle burayı açacağım. Kapı yerine kadar götüreceğim. Daha sonra şey yapacağım arkadaşlar. Otomatik kapı yapacağım. Bir tane 2x2 bir kapı buldum. Küçük bir kapı olacak zaten. Gizli bir geçit diyoruz. Büyük bir yere doğru gider. Küçük bir kapıdan çıkar. O başka. Şöyle güzel bir şeyler yapmak istiyorum. Yalnız şöyle bir durum var. Şunları at abi şuraya. Fener kurmak istiyorum arkadaşlar aslında. Ve bu yüzden şuradaki fenerimi oraya taşıyayım istiyorum. Orayı kazmak için fener lazım. Ekstra biraz olsaydı bunu hiç taşımayacaktım da. Ya gerçi bu da burada fazlalık yapıyor. Bunu taşıyalım. Şu arka tarafa, içeriye değil de arka tarafa bir yere kuralım. Girişi kazdıktan sonra daha sonra yine durdururuz abi feneri. Hemen şunu bir toplayalım buradan. Tamam, topladık arkadaşlar. Hemen kuracağımız yeri bilelim. Bu arada muhtemelen şurası falan yanlış hesaplamadıysak. Ama üste çıkar, şey olur, bir şey olur. Tam feneri şuraya kurmak istemiyorum. Oranın belki tepesini biraz değiştiririz diye. Buraya bir yere kursak oraya etki yapıyor değil mi? Aynen yapıyor. Şurayı hemen biraz temizleyip feneri şuraya bir yere kuralım arkadaşlar. Tamam, zümrüt fenerimizi buraya kurdum. Ama zümrüt fenerimiz de çok tatlı gözükmüyor mu? Bu arada arkadaşlar şunu söyleyeyim, şöyle bir gösterelim. Biz burasını biliyorsunuz kalemiz olarak yaptık. Ama burası böyle aslında bu önü suru. Bizim kalemiz bir nevi buranın içerisi de sayılabilir. Burası bizim önümüz suru. Benim hep hayalim neydi biliyor musunuz burayı yaparken, ki başardım da. Ya başarabiliyorum diye düşünüyorum, daha başarmadık ama. Köylülerim, yani o avlusunda köylülerim yaşasın istiyordum aslında. Kaleden ziyade. Burası komple kale. Bu surları da köylülerimizi korumak için yaptık. Zaten bu duvarlara, buralara köylüleri toplama şeyimiz de bu. Aslında bunu niye söylüyorum? Şöyle bir planım var. Mantıklı mı? Bence mantıklı. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizin de fikirlerinizi duymak istiyorum. Daha doğrusu başından beri planım buydu. Buradaki şey köylülerimizi uzağa götürelim dedik ya, çok da lag mag FPS hiçbir şey yapmıyor abi. Garip bir şekilde ki zaten şuranın içerisinde deli gibi köylü var. Burada kitapçı köylülerimizi buralara ufak tefek şunlara kadar böyle büyük olmayan tek kişilik evler yapıp buralara yerleştirmek istiyorum arkadaşlar. Öyle bir fikrim var. Bu saçım başım nedir? Böyle bir fikrim var dostlar. Şöyle şuraya bir sıra ev, buraya bir sıra ev, bu taraflara sıra ev.
Şuraları da böyle yolla bağlarız. Gayet tatlı bir kale tarzı olmaz mı arkadaşlar? Ha tabii kaleye çevirmek ayrı bir şey. Burası köylülerin yaşadığı güvenli bir alan ayrı bir şey. Güvenli bir alan yapmaya çalışıyoruz. Kale aslında. Kalemiz işte. Burası bizim yaşadığımız yer. Burası kalenin içerisi. Burası da avlusu gibi düşünebilirsiniz. Burası da bizim zaten heykelimiz falan filan. Kulelerimiz var koruma. Güzel olduğunu düşünüyorum bu. Ve bu kale tamamen doğaçlama. Sadece sınırlarını Minas Tirith gibi yapmaya çalıştık. Şu köylülerdir, yoldur. Şunu bir tutorial'dan aldık, o ayrı. Yani kalenin geneli böyle kafamda eğer bölüm ne düşünüyorsam onları yapmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. Güzel olduğunu düşünüyorum. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Şimdi fenerimizi bir aktif hale getirelim arkadaşlar. 4 tane fener var. Bir tanesini alalım şöyle. Bir tane de demir alalım. Bu arada köylülerimizi de hemen unutmadan biraz satalım. Biraz zümrüt kasalım. Çünkü arkadaşlar şu şeyleri tamamlamaya çalışıyoruz ya. Kütüphaneyi. Şimdi bu niye? Ha, yeni açıldı lan, ne alaka? Hiçbir şey yapmadan. Demin niye açılmadıydı? Bug mı oldu acaba? Ha lan şunu koymadık ki, ne anlatıyorum ben. Tamam şimdi acele 2 oldu arkadaşlar. Gayet güzel. Şimdi bir köylülerden bir tur alışveriş yapmak istiyorum. Haritamız da gayet tatlı değil mi arkadaşlar? Bakar mısınız? Dur şu yenileyim, zümrüt feneri nasıl duracak merak ettim. Tamamı gözükmüyor. Bir de şurayı yenileyeceğiz. Ya arkadaşlar ben şuradan biraz demir alalım. Biraz AFK'da bırakmak gerekiyor. Demir bitmiş. Hemen bunları bir satalım arkadaşlar. Biraz zümrüt kasalım. Orada da tamir de olalım. Enderman Farm'ı yapalım yapalım dedik. Hiç de gerek duymadık arkadaşlar. Yani Enderman Farm'sız bir seri olarak tarihe geçebilir bu seri. Çünkü gerçekten Enderman Farm'ı kurmadan tamirdir, işte köylülerdir, ne bileyim zırhlarımızı, büyüleridir, her şeyi Enderman Farm'ımız olmadan yaptık. Köylülerin ne kadar yeterli olduğunu kanıtlayan bir seri oldu bu. Tamam, bunlar yine kilitlendi. Bunlar ben alışveriş yapınca hemen açılmıyorlar. Anlamadığım bir şekilde hala. Zümrütümüz de burada birikiyor gördüğünüz gibi bayağı bir. Bir de şurada karpuz kabaklarımız artmıştı. Onları da bir tur satalım. Unutmadıkça böyle aklımıza geldikçe yapalım ki arkadaşlar. Sonra lazım olunca ortada kalmayalım. Tamam. 2.5 siteye yakında buradan çıktı. Kadim Fikri ve Cino da geziyorlar burada arkadaşlar. Köylerimizi koruyorlar. Bunları da atalım. Dur bakalım ne kadar oldu. Şunları da ver, bloğa çevirelim. Blok şeklinde durması daha güzel oluyor ya. Şöyle o piste yakın oldu arkadaşlar, güzel. Şu ruh kumlarını falan filan da atalım, envanterimizi temizleyelim. Güzel bir kazıya başlayacağız şimdi. Orayı kaça kaç olarak açarız bilmiyorum da bu kadar küçük olmayacak tabi. İpeksi de elimdeki aynen. Şu yanları biraz dursun. Bu kadar büyük tünel değil tabi. Mesela atıyorum buradan biraz olsun. Şurayı da kapatırız daha sonra. Bir mi gelmiş? Biraz daha mı gelse acaba? Neyse gerçi tünel şeklinde yaparız. Daha sonra çıkış kısmını kocaman yapmamıza gerek yok. Kolonlarla düzleyebiliriz belki. Şimdi şöyle bir giriş olsun. Gizli bir geçiş yapacağız. Buradan bir tane girdi. Şöyle var. Bir de şuradan şöyle yapalım arkadaşlar. Güzelleştirelim. Heh, şöyle olsun. Şimdilik. Bunun üstü şu tarafa çıkacağım. Şöyle 2-2 çıktığı yere kadar bir kazacağız arkadaşlar. Yerimizi ayarlayalım şu şekilde. Şöyle. Heh. Oo, yukarıdan çakıl makıl dökülüyor. Bu çok kötü oldu. Aha çıktı bile. Lan bu ne?
Bu ne oğlum? Tekstür pek kafayı yedi arkadaşlar. Yalnız yeri güzel yere çıktı da. Bu ne oğlum? Aya ne oldu? Dur uyuyalım. Şeyde güneş de bozuk mu böyle? <laughs> Gökyüzü tekstür peki kafayı yedi. Yo, güneş gayet iyi. Problem yok. Yalnız çıktığı yeri çok da beğenmedim ya. Yok gerçi lan. Önünü biraz da tıraşlarız arkadaşlar. Açarız böyle. Güzel durur da inşallah. Dur bakayım şurayı ben bir açayım, bir kazıyım arkadaşlar bakalım. Aa, su basacak gibi burayı ya. Biraz yüksekten mi yapsaydık arkadaşlar? Şu seviyede olması lazım en azından. Şöyle olması lazım. Tam üstü öyle denk geliyor da altı hiç öyle denk gelmedi. Burası da ta sezonun serinin başında yaptığımız tarla arkadaşlar. Bu niye boz? Başka zaman yanlışla zıplasam bozulur ha. Böyle bir açtık ama burayı açarsak komple su basacak. Lan buradan tünel yapacaksın aslında spawn'ın oraya da suyun altından. Şu an bir mantıklı gelmedi değil ama buraya böyle bir kapı yapmak istiyorum ya. Şöyle bir saniye bir şurayı birazcık kapatalım. Basamak basamak çıksa şöyle diyorum yani. Şöyle yapsak mesela burası böyle. Böyle olsa şu kapı şurada olsa mesela. Olmaz mı? Olur abi. Hatta burayı şöyle yapraklarla kapalı yaparız. Böyle çalılıklar örtmüşüz üstüne gibi. Bence gayet mantıklı. Şimdilik kapının alanı ben belirleyeyim de daha sonra diğer şeyleri halledeceğiz abi. Şunları falan bir kaz. Tamam, kapı şura falan olacak. Şimdi şu envanterimdekileri atayım. O otomatik kapının için gerekli malzemeleri de hemen alayım, envanterime geleyim. Tamam dostlar, şöyle malzemeler şunlar aslında. Bundan 12 tane gerekiyor söyleyeyim. Şundan 3 tane, şundan 7 tane, şundan 16 tane. Ben fazla fazla aldım. Biraz söyleyeyim ki siz de benimle beraber yapmak isteyen olursa diye. Şimdi kapı yerini ayarlayacağız. Arkadaşlar şu içeriden bir yerde yapalım değil mi? Şu tarafa biraz girebiliriz bu arada. Kapının mekanizması için, düğmesi için. Yanlara doğru genişletiriz, olmadı o problem değil. Şimdi bunun tam ikili yapacağımız için tam ortası ikili olması lazım. Ortası ikili değil değil mi? Kapı şöyle olsun arkadaşlar, olmadı o zaman. Yapacak bir şey yok. Zaten kapalıyken görünmeyeceği için dışarıdan simetrik olup olmaması çok da mühim olmayacak. Dostlar bunu şu şekilde çevirdim. Bu tarafa yaptım. Orada öyle anlatıyor ya, karıştırmayayım diye. Bir de bu tarafa daha yakın olması daha iyi değil mi? Şöyle bir iki tane meşale atalım. Ortalıkta karanlık gözükmesin. Şimdi şöyle dediklerini uygulayalım bakalım nasıl yapacakmışız. Ben bundan yapıyorum bilerek ki kamufle olsun, görünmesin diye. Yapışkan pistonlarımızı alıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde 1 2 1 2. Daha sonra bu tarafa bakan böyle 1 2. Aynı şekilde 1 2 1 2. Şöyle bakan 1 2. Aynen bu şekilde şu meşaleyi falan kıralım da oralara blok falan koyacağız. Şuralara atalım, etkilemesin. Yani bunları şöyle taşlarını da koyalım, kapanacak açılacak şeyleri. Şimdi şuraya bir çıkalım. O blokları kırarız daha sonra. Şöyle arkadaşlar şurasını şu şekilde kapatıyoruz. Kızıltaş tozumuzu alalım şöyle. 1, 2 şu ortaya ve şöyle yapacağız arkadaşlar. Üstte sıfır olduğu için görünmüyor. Üstü biraz daha kırmamız gerekebilir aslında. Neyse ona birazdan bakarız. Ve daha sonra arkadaşlar şuradan yenileyicilerimizi alıyoruz. Buraya bir tane koyup 2 yapıyoruz. Yani bir tane tıklıyoruz sadece şöyle ikisine de. Arka tarafı kapatıyoruz. Daha sonra arkadaşlar şu şekilde şöyle.
Heh, meşaleyi iyi yere koymuşum bu sefer. Dostlar şurayı biraz açmam gerekecek. Ya biraz şekilsiz duracak da işte oturtmaya çalışıyoruz. Burası 3 gitse şöyle. Onun gibi yapmaya çalışıyor. Yukarıya da kazalım biraz. İlle buraya çuk oturması da gerekmiyor tabii kapının. Şu kapı hemen hemen olsa yeter bizim için. Şöyle yapacağız burayı. Daha sonra burayı da şurasını da böyle yükseltiyoruz. Buralar hep karanlık olacak. Buralara meşale atmayı ihmal etmeyeceğiz abi. Burada mob spawn olur. Hırlıya hırlıya bizim başımızı şişirir. Daha sonra şu öne doğru da şu şekilde kapattı. Şurası açık kalacak şekilde. Buralar ince işçilikler arkadaşlar. Şuradan 1-2 redstone tozu getirdik. Sonra yenileyici atıyoruz buraya. Sonra bir redstone tozu daha. Burayı da kapatıyor. Ha, burayı da şuraya açık kalacak, pardon arkadaşlar yanlış yapmışım. Şöyle yapacağız. Buraya 2 yenileyici. Bunları açmıyoruz. Bir kalıyor bunlar burada. Şöyle koyamıyorum. Meşalem denk geliyorum. Bunlar 2 idi ya. Bunlar 1-1 kalacak. Daha sonra şu tarafa da şöyle şurayı bir kıralım şimdilik. Şu iki tane yenileyici atıyoruz. Bu arada ben redstone'lardan hiç anlamam. Hiç de merakım da yok abi. Öğrenmeye de çalışmıyorum. Öğrenmeye çalışınca öğreniyorum ama. Ben Minecraft'ın bu sistem tarafını, redstone'larla tarafı çok benim ilgimi çekmiyor. Bu ilk tarafı daha çok ilgimi çekiyor. PvP tarafı bir de. Sonra şuradan bir blok, bir de üstüne blok koyuyoruz. Ve şuraya bir adet redstone meşalesi atıyoruz arkadaşlar. Şunu etkiliyor. Tamam. Nasıl garip görünüyor lan. Böyle miydi bu redstone meşalesi? <laughs> Meşale gibi değil de elektronik bir şey gibi görünüyor. Eskiden böyle miydi ya? Bir de arkadaşlar şuraya yine böyle gideceğiz. Şuraya bir blok koyacağız ve bir adet meşale de şuraya koyacağız. Bu da burayı açacak. Aynen. Daha sonra redstone tozlarını şöyle şurada birleştireceğiz. Daha sonra arkadaşlar şunun altındakini şöyle kırıyoruz. Şuraya bir blok koyuyoruz. Ben şuraya bir tane meşale atayım da. Şuraya bir blok koyduk ve bu koyduğumuz bloğun üzerine de bir adet şöyle yine redstone meşale satıyoruz arkadaşlar. Hah, etkiledi orayı. Sonra buraya bir blok koyduk. Bu bloğun üzerine bir tane redstone tozu ve sonra arkadaşlar bu redstone tozunun geldiği yere düğme koyacağız. Şöyle tam şurada değil mi? Şura oluyor sanırım. Onu etkilesin diye işte. Bu düğme böyle biraz burada kaldı, iyi oldu bir nevi. Aha, hah, oldu. Çıktım. Geri kapanması, içeri de bir düğme yapacağız şimdi. Böyle bir daha bastığınızda da kapanıyor. Oy arkadaşlar gayet tatlı olmadı mı? İçeriden de arkadaşlar şuradan çıkayım da aynı şekilde şuraya inelim bir. Buradaydı ya. Buranın da şuraya bir düğme koyacağız. Şuraya. Tam bunun karşısına. Koyduğumuz yerden de arkadaşlar şuradan geliyor ya. Şöyle şöyle lan şu meşaleyi bir kır. Şöyle şöyle ve şöyle yaptı. Yok pardon, yanlış oldu. Şuradan şöyle ikisini şöyle birleştiriyoruz arkadaşlar şu şekilde. Ve bunlara da redstone tozu koyuyoruz. Ve şuraya bir meşale atıp kapatayım bir saniye. Buranın içerisinde yaratık spawn olmasını istemiyorum. Şuraya koy. Heh. Kapat hop. Böyle de açıyor içeriden açılışı bu da. Gayet güzel arkadaşlar. Ya içeriden böyle üstünde taş yok ama içeriden görüntüsü çok da önemli değil. Dışarıdan önemli zaten bizim için. Böyle oldu arkadaşlar. Hatta şurası böyle kaldığı daha iyi değil mi ya? Şuraya da bir merdiven koyarız. Böyle kuytu da abi gizli. Kapat abi kapıyı sen. Şimdi şuraları bir kapat, bir uyuyayım da geleyim. Dur Allah aşkına, ben gece çalışmayı hiç sevmiyorum bu oyunda ya. Hemen şöyle bir uyuyalım. Bu arada arkadaşlar seed de vermek istiyorum. Şöyle slash seed yazayım.
Ben de şu an herhangi bir şey olmadığı için olmuyor. Hani girip serverdan da kendime yetki vereceğim de bilmem ne. Bu yetki de şey için veriyorum arkadaşlar. Hatırlarsanız F3 F4 ile bak yetkiniz yok diyor. Bu ne zaman geldi hatırlamıyorum. Yanlışlıkla F3D yapıp chat'i silmek ve F3T yaparken Game Mode'a geçme şansı vardı yanlışlıkla. O olmasın diye ben kendimden de yetki alıyorum. Yetkisiz bir şekilde oynuyorum. Onu topluluk kısmında paylaşayım ben sizlerle seed, olur mu? Topluluk kısmında yorumlarda yazarsınız. Unutsam bile aa derim tamam seed verecektim derim. Kanalın topluluk kısmında bu sezonun seed'ini vereyim. Siz de rahat edin, ben de rahat edeyim. Seed'i sizlere vereyim, güzel güzel oynayın arkadaşlar. Şimdi buraları güzel bir şekilde kapatmak gerekiyor. Şunu da bir kır öncelikle. Şöyle yapacağım çünkü arkadaşlar. Buranın önünde kapatacağız. Düzgün bir kapatma yapalım. Heh, kapı böyle olsun. Hatta şöyle komple bile kapatabilirim biliyor musunuz? Aslında mantıklı lan. Şöyle yapacağız mecbur her türlü. Şöyle bir kapanma yapacağız. Şuralara birer tane meşale atalım. Şu içe atalım. Tam böyle olsun ya. Böyle oldu. Şunu kır bir. Hatta şöyle yapalım. Bu tarafla biraz eşit gibi olsun diye. Ha, kapıyı açtım yanlışlıkla. Kapıyı kapat. Şurada şöyle kalsın. Bu da şöyle olsa mı ki? Biraz doğal bir görünüm katmaya çalışıyorum da arkadaşlar. Simetrik de değil, doğal yani. Ha bak. Oo, acayip güzel oldu. Ya bir meşale şuraya at. Bir meşale de şuraya at. Güzel olmadı mı arkadaşlar? Doğal bir görünüm olmadı mı? Burada bir de crafting yok mu ya? Şuradan bir merdiven, yarım basamak falan da yapacağım. Dışarıyı da biraz güzelleştireceğiz ya. Şöyle geliyoruz arkadaşlar buraya. Oo, burada gizli tünel ha diyorsun. Şöyle bir merdiven koyalım şöyle. Şuralarına yarım bloklar koyalım arkadaşlar. Şöyle bir merdiven koy buraya. Şuraya bir merdiven koy. Şuraya yarım blok koy. Heh, şu meşalenin olduğu yer tam şöyle şöyle yarım blok değil mi ya? Fazla oldu. Abart oldu. Buraya şöyle merdiven daha yakışır gibi. Şu meşaleyi de kır. Buraya yarım blok koy. Bir yarım blok daha, bir de merdiven koysak şöyle. Yani idare eder. Hobbit evi girişi gibi bir şey oldu da. Şu üstü biraz daha getireceğim şöyle. Şuraya yarım blokla bağlayacağım. Bir de şuraya da şu şekilde bir merdiven koyacağım. Yani şuraya bir meşale atalım, bir de şuraya atalım. İyi oldu mu sizce arkadaşlar bu? Biraz doğal oldu mu giriş? Çıkmak istediğimizde şuradan basıyoruz.
Selamünaleyküm kardeşim.
Aha. Lan oğlum bura gizliydi lan. <laughs> Kardeş. Gizliydi bura. Nasıl bildin? Arkadaşlar kırk haramiler olarak. Ha, gitmek istiyor. Gidebilirsin, buyurun. Gidersen kurtulursun. Abi gitti. Kırk haramiler olarak kimse burayı öğrenememeli arkadaşlar. Bak bak. Giriş anahtarını falan da öğreniyor. Kusura bakmayın. Arkadaşlar gizli geçidimizi kimse bilmemeliydi. O sırada videoyu izleyen kaç bin kişi. <laughs> Şöyle şurayı da kapatalım. Dur bunu şu makine dairesinin üstünü kapatmaya gerek var mı? Şuraya bir iki tane dur meşale atalım. Heh, burada varmış zaten. Burada yaratık spawn olmasın yeter benim için. Makine dairesinin üstünü kapatmaya gerek yok. Heh, buraya da böyle bir giriş yaptık. Kapı şurada. Şuraya bir merdiven koy. Altına bir yarım basamak koy. Şurada hemen bir güzelleştirelim. Gerçekçi yapmaya çalışalım. Kapı nerede kalıyordu?
Ha, tam şurada kalıyor. Kapatalım şöyle. Harbi gizli geçit gibi bir şey oldu arkadaşlar bu ya. Ben böyle geliyorsunuz. Base'e anlıyoruz. Base'imize gerek diyoruz. Ön tarafı dolaşmayak diyoruz. Geliyoruz arkadaşlar buraya. Şunu çekiyoruz. Kapı açılıyor. Geri buradan kapatıyorsun. Hop base'in içindeyiz. Ya. Böyle yukarı doğru gidip malzemelerimizi alabiliyoruz. Kendimizi toparlayabiliyoruz. Buraya meşale atacağım da meşale burayı ifşa alamaz ya girişi. Sadece bu girişte yaratık spawn olsun istemiyoruz. Şu bir iki kenara da atalım da. Buraya doğru düşünsenize. Şeyden çıktık koşuyoruz. Spawn'dan. Burada yaratıklar spawn olmuş. Çok saçma yani. Kötü olur. Heh. Şöyle giriş aydınlık olsun ya. Şu kaya iyi oldu. Şuraya bir kaya koydum da kaya parçası. Şöyle olsa daha iyi değil mi? Şöyleymiş gibi. Anlatabildim mi? Şu. Giriş şurada halbuki. Kimse bilmiyor. Tamam güzel oldu. Şunun üstü niye böyle açık? Üstünü de kapatalım şöyle. Tekrar kapat kapıyı. Bir problem yok değil mi açılıp kapanmasında? Aslında 3'e 3'lü kapılar da vardı da böyle taş gibi gizli olmuyordu arkadaşlar. Dışarıdan belli oluyordu kapı. Bu cüce kapısı gibi dışarıdan belli olmaması lazım. İçeriden belli tamam. Ama dışarıdan belli olmasın bizim amacımız. Tamam şu envanterimi bir temizleyeyim dostlar. Artık gizli geçidimiz de var base'imize, kafa rahat. Dostlar bu arada şaka maka kızıl taşımız bitti. Şu 5 taneyi de bari servetle kazayım da biraz şey olsun. Yani bayağıdır maden yapmıyoruz ondan doluyor. Gerçi hangi köylülerdi ya? Birinden kızıltaş alabiliyorduk ya arkadaşlar. İksirci köylüler miydi? Bizim hiç iksirci köylümüz var mı? Kızıltaş satıyor muyduk onlar acaba? Hatırlamıyorum. Dur bakayım şöyle. Buradan aşağı inme değil de şöyle spawn o taraftan bakacağım şöyle. Gizli geçit nasıl duruyor? Görünüyor mu? Aslında çok da belli olmuyor. Bak mağara gibi bir şey var. Hatta şuradan hiç belli olmuyor. Anlamazsın orada öyle bir geçit olduğunu. Şuradan koştura kıyı boyunca geldin. Ya da kayık koyarız arkadaşlar şuraya. Kayıkla geliriz. Mantıklı. Kayık getir. Dur hatta şuradan gireyim. Kayık getiriyorum abi. Bir iki tane burada dursun. Bir iki tane şeyini oraya koyalım. Hatta burada durmasına gerek yok. Spawn'ın oraya koyalım. Daha sonra kullandıktan sonra şu 4 tane kayık. Kullandıktan sonra geri götürürüz o kayıkları. Kapat bakalım. Kapan susam kapan. Heh. Tamam iki tanesi burada dursun hadi. Gereksiz ama gelmişiz gibi. Tamam şu kıyıya da iki sandalla buraya koyalım arkadaşlar. Şöyle ve şöyle. Buradan oraya direkt gitmek için o girişe. Buradan böyle kayıkla gideceğiz. Buradan base'imize güvenli bir şekilde düğmemize basacağız. Açıl base biz geldik diyeceğiz ve gireceğiz abi. Oğuz'la sezon 1'de yaptığımız kapı geldi aklıma arkadaşlar. Kardeşim yettim. Kapı çalıyor, dur bakayım. Oğuzcum.
Kardeşim.
Vay vay kardeşim nerede, hemen kapatayım. Kardeşim neredesin, senden haber alınamıyor.
Kapat kardeşim kapat. <clears throat> Ya sor. Aha tekne.
Vay be, bu arada geçen kardeşimle buluştuk, muhabbet sohbet ettik. Kendisi iyi, merak etmeyin, soranlar olabiliyor. Beraber bir yemek falan yedik. İyi yani, bir problem yok. Dayımla da daha yeni konuştuk arkadaşlar. Kendileri iyiler, merak etmeyin. Buradan fişeğimi biraz arttırayım. Şimdi arkadaşlar zümrütlerimiz vardı ya, biraz alışverişe devam etmek istiyorum. Orayı çünkü fulllemek istiyoruz. Daha doğrusu en azından sona kadar alışverişi getirmek istiyoruz. Buradan sen kitaplarını ver. Aa burada biraz zümrüt varmış. Tamam güzel. En son hangisinde kaldıysak ondan devam edelim. Mesela tüy düşüşü alamamışız.
Bir dakika, tüy düşüşünü en sona bırakacağım. Çok pahalı çünkü. Uzun menzil hasar korumasını var ya, ikinci turu bile almaya gerek yok aslında. Bazı köylülerin ikinci tur alışveriş saçma gelmeye başladı ya. 50 tane uzun menzil hasar korumalı büyü ne yapacağız mesela? Aha, sadakat 3 de var bunda. Tamam, alacağız. Süpürücü kenar. Bu arada ganimetimiz yok arkadaşlar. Biliyorum ganimet köylümüz yok. Çıkarmaya çalışacağım. Ne yapıyorum lan ben? Şöyle çevirecektim, yanlış oldu. Zümrütler gene suyunu çekti arkadaşlar. Ama sona kadar hepsini aldık hemen hemen. Ha, bu da bitti. Tüy düşüşünü biraz alacaktık. Kalanla yine tüy düşüşünü harcayalım. Tüy düşüşü çok çok fazla istiyor ya. Şuna bak, 5 tane anca alabildik. Kitaplar yine şöyle dursun. Devam ediyoruz arkadaşlar. Lan gece olmuş. Abim aradı da. Dayımla Oğuz söyleyince abim de iyi. Abimle de konuşmuş olduk. İşte koşturuyorum diyor. O da dışarıda ne çekiyorsun dedi. Survival dedim. Ne yapıyorsun dedi de. Şimdi en son bunlardan yine alışveriş yaptık. Yalnız bunları götürüp aslında yerleştirebiliriz bazılarını ya. O kadar da şey değil yani. Hepsini fulllememize de gerek var mı bilmiyorum ki. O kadar zümrüt fenerini bozdursak mı ya arkadaşlar? 2,5 stek zümrüt bak. İkinci turda ısıttıramamamız kötü olmuş ya. Bir şu tüy düşücüyü falan var ya, birkaç kere ısıttırıp bunu çok daha ucuzlatırdık. 35 çok fazla yani. Neyse ben şuradan yavaştan götürsem ya derin koşucu. Derin koşucu büyüsünü götürüyorum arkadaşlar ben. Yavaş yavaş yerleştirmek istiyorum. Derin koşucu nereye olabilir? Aslında var ya, kask, göğüslük, pantolon, ayakkabı, bilmem ne büyüsü diye gidebiliriz. Gerçi kazmadır şudur budur var da. Derin koşucu büyüsü cartçıt bura abi. Burada iyidir ya. Tabelalarımız var. Tabela alalım. 2 tane kalmış. Derin koşucu 3 değil mi? Aynen. Şuraya hemen yazalım. Şöyle yazdım arkadaşlar. Derin koşucu 3. Ver bakalım. Yettiği kadar şöyle bir hemen yerleştirelim arkadaşlar. Heh, tamam. Bu şalkırı gene oraya götürüyorum. Yarısı doldurdu işte abi. 2 tane yer kaldı. Bak bunun sonundan bir tane almışız. Çok da önemli değil o dediğim gibi. Biraz tabela mı yapsak? Bunu geri buraya koyacağım. Bir tur daha satın alırsak diye. Burada hiç huş var mı? Ha, biraz varmış. Ve çubuk yok. Şöyle yap abicim. Yap abicim. 4 tane oldu. İyi yeter şimdilik. Ama şu sıradaki bu ne? Patlama koruması. Tamam al. Burası doldu. Şöyle devam edelim ya. Çok da önemli değil arkadaşlar. Sırayla gidelim ya. Yaz şuraya patlama korumasını. Patlama koruması 4'müş abi. Onu da yazalım da. Patlama koruması yan yana sığmadı da. Şu şekilde yazalım. Roma rakamıyla yazıyoruz. Burada öyle yazıyor diye. Hemen bunları da bir şöyle yerleştirelim. Kitaplıklarına. Kitapları da yerleştirdikçe bak bir ses çıkıyor. Garip bir ses. Garip de değil de. Bu arada ben niye şöyle yapmıyorsam bak bunları tek tek böyle elimle gezdirmeme gerekiyor. Üstüne direkt düzenleme var ya, eskisi gibi değil. Tamam, patlama koruması da tamam yarısı en azından. Acaba ben bunları bölüm arası mı taşısam diye düşünmüyor değilim. Patlama koruması tamam dedik. Bu burada dursun yine. Bu arkadaş neci? Alev. Tamam, alev büyüsünü de taşıyalım hemen. Onu da buraya sırayla gidiyoruz ya. Tamam, bu da güzel oldu. Deniz şansı. Aslında ben buradan götürmeme gerek yok ki bunları ya, şalkırları. Geri getirip koyuyorum bir de. Deniz şansı hemen götürelim. Şalkırları şey yapmama gerek yok ya. Hemen şöyle deniz şansı 3'ü de yazalım şu şekilde. Şu biraz envanterimi boşaltıp yerleştireceğim arkadaşlar. 3'e de fişeği aldım şöyle. Git gel yapmak için. Tamam, bir tur bir şey daha getirelim. Kütüphane efsane oluyor. Sırada koruma 4 var. Koruma 4 vardı sanki ya. Bir bakayım da orayı tamamlarız olmadı. Şurada Verimlilikmiş. Koruma 4 değilmiş. Yalnız koruma 4 buraya daha iyi gitmez mi ya? En işe yarar büyüler. Serveti kesinlikle şuraya bir yere getireceğim de. Patlama koruması burada gerçi değil mi? Neyse koruma 4 de burada olsun. Tamam şöyle burada dursun. Tamam süper. Şu tarafa ben bir eve gideyim de şey yapayım ya, tabela. Bu tabela yapıp gelelim biraz. Arkadaşlar biraz abartmış olabilirim tabelayı da. Olsun abi, zarar gelmez fazladan diye düşünüyorum. Bayağı bir yaptım. Direkt kütüphaneye yerleştireceğim. Artanı da koyacağım şeye, sandıklara falan. Şöyle en son şu tarafta kalmıştık. Şöyle tabelaları yerleştirelim. Tamam, sona kadar hepsini fullledik. Tabelaları şuraya bir yere atayım. İhtiyacı olursa yine buradan alırız. Kitap taşımaya devam. En son ne de koruma 4'te kaldık değil mi? Çok aklımda tutmam gerek yok zaten gerçi. Boşta olanları biliyoruz. Sıra ateş korumasındaymış. Tamam, yan yana olmaları iyi oldu aslında korumalar. Aynı koridorda olmuş oluyor. Patlama, koruma 4. Ateş koruması da bura olacak. Bu bir tane eksik arkadaş, ateş koruması. Kullandık mı ne yaptık anlamadım. Şuna bastıydık herhalde değil mi? Bir tane eksik, yapacak bir şey yok. Sonsuzluk. O da tamam. Darbe 5. Bundan bayağı almışız, güzel. Bu da tamam. Bu bile eksik kaldı da. Güzel. Şu arkada kalmış. Yoğunluk 5. Yani çok dandik bir büyü gibi ama neyse. Çok dandik geldiği için şu en dibe götüreceğim arkadaşlar. Kusura bakmasın kimse. <laughs> Çok dandik ya diyor ya, onun gibi. Çok dandik ya. Şu meşale yüzünden düzgün koyamıyorum. O yüzden şu meşaleyi şuraya bir yere atacağım. Burada biraz karanlık oldu ya bu sefer de. Meşaleyi şuraya geri koyayım da. Şuradan etkilemez. Ha tamam. Gece olmuş, hemen bir uyuyalım. Kütüphanede bir geceleyelim. Şimdi güç 5. O da tamam. Solungaç 3. Bu da güzel kitap. Şu sıraya geçtik de arkadaşlar ben şu orta sırada bazı yerleri boş bırakacağım. En böyle mesela servet falan büyüsü var ya, aslında korumayı da buraya getirebilirdik de. O yüzden solungaç 3 buraya çok değer bulmadım yani. Kusura bakmasın, güzel kitap dedik ama şu tarafa şey yapıyorum. Çok da mühim değil ya. Zaten bulmak istediğimizi buluruz. Kaç tane kitap var aslında arası. Servet 3 mesela. Servet 3, ganimet falan filan oraya gelecek. Ganimet kitabımız daha yok da bulunca orayı boş bırakırız bir tane. Mesela Servet 3 kesin bu tarafa. Hatta şu İpeksi tarafına olsun. Şurada mis gibi beraber takılsınlar. Şurada tam kazma yeri oldu ha. İpeksi, verimlilik, servet. Şurada onarım var, kırılmazlık. Kazma kürek yapma yeri. Bu arada kazmalarımız var, onları biliyorum arkadaşlar. Bugün aslında seviyemiz biraz iyiymiş. Biraz daha birleştirebiliriz onları. Ya kazı yaparız diye yapmıştım da kazı da çok yapmadık açıkçası. Alevden çehre. Bu orta koridor hak etmiyor. Tüy düşününü falan da orta koridora koyacağım. Bu şu koridora daha iyi gibi. Heh, bu da güzel oldu. Ve geldik tüy düşüşüne. Az da olsa ana koridora koyacağız abi, orta koridora. Aslında bu tam şu ortadan bir kapı yapabilirmişiz de neyse. Tüy düşüşünü şu tarafa koyalım. Heh, gayet güzel oldu. Şöyle yerleştirelim hemen bunları da. Hoppa, bitti zaten, az 5 tane kitabımız var. İnşallah zamanla dolduracağız. Zaten bu bile yeter arkadaşlar bize. Allah aşkına kaç kere tüy düşüşü basacağız yani. Bizim için yeter. Abim için bile yeter. Abim kendini yaşasa. Ki abim çok video çekemeyecek herhalde. Eklem bacaklarının kıyameti 5. Hemen bunu da buraya koyalım. Bu da dandirik kitaplardan. Arkadaşlar bunu tamamını yazmak istediğim için şöyle ayrı yazmak zorunda kaldım. Sığmıyor çünkü. Eklem bacakların kıyameti. Böyle birleşik yazınca sığmadı abi. Mecbur böyle yazdım. Bu da tamam. Az kaldı. Bu arada hepsi dolacak diye bir şey yok. Hepsi dolmayabilir bu arada kütüphanenin. Uzun menzilli hasar koruması. Eskinin şeyi ya bu işte. Neydi o eskiden bunun adı? Çok saçma bir ismi vardı. Neydi arkadaşlar? Yorumlarda yazın ya. İşte ok atınca koruyordu. Buraya ganimet yeri bir tane daha boş bırakalım. Bunu buraya koyalım. Uzun menzilli hasar koruması. Bu da uzun isimli olduğu için Böyle oldu. İnşallah yanlış yazmıyorumdur ya. Yanlış yazıyorsam da yapacak bir şey yok bazı şeyleri. Bu arada bence artık şalkırların orada durmasına gerek yok. İçine doldurmayacağız artık, aldıkça getirip koyarız. Yerleri hazır olduğu için. Bakarız hatta ne azmış ne çokmuş. Ona göre getiririz direkt. İtme 2. Değil mi? O şalkırları oradan evimize götürebiliriz artık. İtme 2'yi de bu tarafa koyalım. Şöyle yerleştirelim. Üstler biraz daha zor oluyor ya üst raflara koymak. Tamam. Son kaldı herhalde bir tane. Son 1 mi 2 mi? Son birmiş. O da ne? Süpürücü kenar. Oo. Süpürücü kenar abi güzel bir yolculuk. Süpürücü kenar ve ganimetle ortayı tamamlarız. Çok da zaten değerli bir şey kalmadı. Tamam, şu tarafa süpürücü kenar yapıyorum. Şöyle süpürücü kenar 3 oluyor değil mi? 5 falan olmuyordu bu. Öyle değil mi ya? Bu ikisi birleştirilmiyor. Evet. Emin olayım dedim de bir an kafa gitti. Aslında koruma 4 de bu koridorda olmayı hak ediyordu da bakma sen arkadaşlar. Koruma 4'e haksızlık yapıldı. Tamam. 4-5 yapalım şöyle. Yani oradaki aldığımız kitapların hemen hemen hepsini taşıdık arkadaşlar. Bir sürü de boşluk da var hala. Hepsini doldurmak zorunda değiliz ama şöyle geldiğimiz zaman bir şeye ihtiyacımız olduğu zaman buradan elde edip kendimizi geliştirebiliyoruz. O bize yeter dostum. Şimdi gidelim o şalkırları toplayalım artık. Burada şalkırlara ihtiyaç kalmadı. Hepsini bir kontrol edeyim de belki kalmıştır içinde. Kalmamış. Hepsini toplayalım. Hah, tamam. Şöyle kalemize götürelim bunları arkadaşlar. Şalkırlarımızı yerine koyalım. Şu beyaz, bir tane beyaz şalkır kalmış, onu bir boyayacağım. Maviye yine. Onu artık ne yaptıysak bilmiyorum da artık beyaz olmasına gerek yok. Kullanacak zaman yine boyarız beyaza. Şöyle düzgün dursun. Aynen. Tamam, onları da taşıdık. Gizli geçidimizi de yaptık. Gayet güzel, tatlış bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Şu gizli geçidimizden de şöyle bir son kez çıkalım arkadaşlar. Geride girelim. Şöyle bir tekrar görelim. Nasıldı? Oo. Gayet tatlı arkadaşlar. Şu şekilde böyle geliyoruz buraya. Şunu bir açıyoruz. Hemen çat çat kardeşim. Buradan da geri çıkıyoruz. Gayet güzel. Dostlar teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Eğer Survival serimizden keyif alıyorsanız kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın diyorum. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.